Merhabalar. Beklenen gün sonunda geldi. Liverpool Iconic Moment oyuncuları şu anda oyunda ve top açabilirsiniz. Çok güzel oyuncular geldi ama bilin bakalım kim eksik? Steven Gerrard yok. Neden Konami? Neden? Steven Gerrard'ı getirmemiş, o kadar e, gitti kendi sitesinde reklamını yaptı ikonik oyuncuların. Steven Gerrard'ın kartının e, şeyi bile vardı hatta. E, ama bugün bakıyoruz kartlarda Gerrard yok. Neden? Alonso olmasa onun yerine Gerrard olsaydı e, daha mükemmel olurdu. Ama bunlarla idare edeceğiz. Owen doksan dokuz, e, Torres doksan dokuz ve Alonso doksan yedi oluyor. Bugün tam on beş tane top açacağız. Ama bir tanesini tutturursam açmayı bırakacağım. Ve e, Barcelona'nın e, yıl dönümüne özel bir Messi geldi. Yine normal sürüm Messi, zaten bizde olan bir oyuncu. Olmayanlar için güzel olacak. Şimdi videoya geçelim ama geçmeden önce beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve durun bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler de açmışsınızdır zaten, yorumlarda gördüm açacağım demişsiniz. Kimleri çıkarttınız? Yoruma yazın. Ee, Gerrard'ın olmaması sizleri üzdü mü? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka bekliyorum gençler. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi üç tane açma hakkı vermedi. Ee, verecek diye düşünüyordum ama vermedi. Keşke verseydi. Ee, belki oradan çıkartırdık. E, Potu geldi. Bunun da zaten önceden gelmeden önce görsellerini görmüşsünüzdür. Ronaldo var, doksan dokuz olabiliyor. E, Ronaldo için belki açabilirim. Ve Türkiye'den de Yusuf Yazıcı var milli takımımızdan. E, o da yine gelmiş. Bu da yine genç bir oyuncu. doksan üç oluyordu galiba. Ve sol bek Alex Telles var. Bunu da çok isterim. üç tane oyuncu var istediğim ama tutturabilir miyim bilmiyorum. E, şu Messi'yi bir açalım. Gelmiş burada falan. Görüntüsü çok güzel gözüküyor ama içine giriyoruz. Normal Messi kartı. Bu ne ya? Hadi bakalım Messi gelsin. Gelsin Messi. O kadrosunda olmayanlar var mıydı Messi? Yorumlara yazsınlar yani bu Messi iyi oldu diyenler. İspanya'ya gidiyoruz. Vuruyor ve Messi geliyor. Hoş geldin Messi kral. Ee, ikinci Messi kadrodaki şu anda. Ee, Messi'yi de kadromuza katıyoruz. Juventus formasını giyiyor Messi. Onu da hemen aldık. Şimdi Liverpool ikonlarına geliyoruz. Hadi bakalım. Büyük top açılımı. Şöyle bir bakalım. Bakın gözler Gerrard arıyor ama nerede yok. Ee, ve Fernando Torres seksen dokuz. seksen dokuz Owen. Bunlar tabii doksan dokuz oluyor. Ve Alonso var seksen dokuzluk. E, Gerrard gelseydi ilk seviyesi doksan birdi. Onun da e, çok güzel bir karttı. Şimdi taktik maktik e, işe yarıyor mu bilmiyorum. Çok da inanmıyorum taktiğe genelde böyle şeylerde ama e, kendimde bir taktik deneyeceğim şöyle. E, Torres'in üstüne gireceğim.
Çıkacağım. Sonra Owen'ın üstüne gireceğim. Çıkacağım. Ardından Alonso'nun üstüne giriyorum. Çıkıyorum. Ee, şuradan daha fazla listesine ekle diyorum. Anlaş diyorum. MyClub parasını veriyorum. İptal ediyorum. Anlaş diyorum ve hadi be. Bir an duraksadı dedim, gelir mi dedim ama gelmedi ikon. İlk toptan ikonu bulamıyoruz gençler. Oo, ilk toptan siyah top. Kim? Fabinho muydu? Bu kimdi? İlk toptan siyah top. İnanamıyorum. Saçımda bir tuhaf olmuş. Şöyle düzelteyim. Ee, <laughs> İlk toptan Fabinho. Oo. Fabinho hoş geldin. Ne oldu böyle ya? <laughs> Ee, evet şimdi ikinci topu açacağım. Ee, ama bu sefer Torres çıkacak. Bakın görün, Torres'i tutturacağız, o Torres. Ee, basıyoruz üstüne. Bekliyoruz. on saniye bekleyelim. Şöyle özelliklerini gezeyim hatta. Ee, koşusu kaç? Bitiricilik doksan iki ve hızı da çok iyi. Umarım çıkartırız. Hadi Torres. Hadi Torres. Ah. Yine olmadı. Neyse bir Van Dijk verirsen güzel olur. Salah, Van Dijk falan. Ve sarı top geliyor. Tamam. Gümüşe düşmeyelim. İkinci topta sarı top geliyor. Greenwood. Bu adamı biliyorum. Greenwood ve çok güzel bir oyuncu. Bakın. Şöyle bir bakacağım. Ee, kaç yaşındaydı bu? on dokuz yaşında. Bu adam kaç oluyor ya? Neyse PES Master'dan bakarım. doksan beş oluyor galiba. Ee, ve üçüncü topu açacağız. Hadi artık bak, iki yüz MyClub parası harcadık. Üçüncü topa geçiyoruz. Tam on beş top açacağım dedim. Ya umarım Torres'i bulurum ya da Owen'ı bulurum. İkisinden birini istiyorum ve ne yazık ki yine ikon çıkmadı. Yine ikon çıkmadı. İngiltere'ye gidiyoruz tekrardan ve gümüş top. yüz MyClub parasına gümüş top. Bravo. Kim bu? Neden geldin? Keşke açınca azalsaydı yani. O azalma olmuyor burada. Box Drive gibi azalma olsaydı yani çıkarttığımız oyuncuyu yine çıkartabilme şansımız var. O çok kötü mesela. Ee, ben kimi çıkardım buradan? Ee, şeyi çıkardım. Fabinho'yu çıkardım. Ama tekrar çıkartabilirim. Çok kötü. Hadi bakalım. Owen'ın üstüne geliyoruz. Torres'in üstüne geliyoruz. Alonso'yu istemiyorum. Ama çıkarsa da hiç fena olmaz. Bastım. Hadi. Hayır. Hayır. Yine çıkmadı. Yine çıkmadı. İngiltere'ye gittik tekrardan. Nereye gideceğiz başka? Sarı top geliyor tekrardan. Manchester United'dan Luke Shaw geldi. Luke Shaw olması lazım.
Sol bek. Olmaz olsun. Niye geldin? Özelliklerine bakacağım. yirmi beş yaşında. Onu da kadroya gönderiyoruz. Ve açmaya devam ediyoruz. Dördüncü topu açtık ve beşinci topu açacağız şimdi. Hadi abi, hadi abi. MyClub paraları bitmek üzere. Yani biraz daha çok olsaydı keşke. üç bin dört bin olsaydı daha iyi olurdu. otuz kırk topta kesin bir tane çıkartırdık. Açıyoruz. Hadi bakalım. Ah, yine gelmedi, yine gelmedi. Çıldıracağım, yine gelmedi. Kim geliyor bu sefer? Siyah top ver bari ya. Bari siyah top ver Konami. Yine e, gümüş top geliyor. Bu adam kim böyle ya? Atsu geldi. Atsu. Şimdi beş top açtık, hiçbir şey çıkmadı. Belki de ilk topta çıkartanlar vardır. Onlar gerçekten çok şanslılar. İlk topta çıkartsam bırakırdım. Yani bir tane bile ikon çıksa güzel olacaktı. Bu yıl ben hiç ikon çıkartamadım. Bir kadromda Pirlo var. O da galiba oyunun başında geldi. Bakalım tutturabilecek miyiz gençler? Hadi. Hazır mıyız? Altıncı top. İkon geliyor. Ah, yine gelmedi, yine gelmedi ikon. Yine gelmedi ikon. O kadar on beş top açıp da ikon tutturamazsak çok kötü olacak. Sarı top geliyor yine. Kim geliyor? Manchester United'lı bir oyuncu. Bunu tanımıyorum. Bu kim? Orta saha olması lazım bunun. Ee, M C Tominay. Ee, bu adam da genç. M C Tominay. yirmi dört yaşındaymış. O kadar da genç değilmiş. yirmi iki yirmi bir falan olsa daha iyi gelişirdi. Hadi bakalım. yedinci top. Geliyor. İkon için hazır mıyız? Torres diyoruz ve basıyoruz. Hadi Torres. Hadi ikon. Aa, şu kırmızı ekranı, şu pembe ekranı görelim artık. Pembe kırmızı değil. İngiltere'ye gidiyoruz ve sarı top vuruyor falan, bir şeyler yapıyor topa. Sen vursan ne olur? Sarı top geldi yine. Ee, kim bu sarı top? Chelsea'den mi bu acaba? Ee, Leicester'danmış. Ricardo Pereira geldi. Ricardo Pereira'nın ardından tekrardan açmaya devam ediyoruz. Haydi sekizinci top. Haydi Owen. Haydi Torres. Haydi Owen. Haydi Torres. Aa, dur, bir anlık bir duraksama oluyor ya. Yani orada bir şey gelecekmiş gibi oluyor ama hiçbir şey gelmiyor. Abi yine gümüş geldi ya. Bari siyah top ver ya. Salah yok bakın bende. Salah verebilir siyah top olarak. Ee, genç gümüş topları da verebilir. Saiss geldi Wolver, e, Wolverhampton'dan. Şimdi açmaya devam edeceğiz. Ama onun öncesinde şöyle yapalım. Gelelim tekrar buraya. Torres'in üstünde bekleyelim. Torres'in üstünde bekliyoruz. Totem yapıyoruz. Hadi bakalım. beş saniye bekledik Torres'in üstünde. Ee, bir kere de Owen'a tıklıyoruz. Ee, daha sonra şuraya tıklıyoruz. Daha fazla listesine. Anlaş diyoruz. Ve Torres geliyor. Hazır mıyız? İkon.
Yine gelmedi. Yine gelmedi, yine gelmedi. Hiçbir şey vermiyor. Yine İngiltere'ye gidiyoruz ve siyah top olur mu bu sefer? Olmadı. Yine sarı top çıkıyor. Ee, kimmiş bakalım bu? Bir tanıdık geldi siması böyle sanki. Ee, Ings geldi. Southampton'dan Ings. Bu adam da bayağı yaşlı olması lazım. Bir bakayım. Fotoğrafından öyle gibi gözüktü. yirmi sekiz yaşında. Adam çökmüş. Bu ne ya? otuz beş yaşında gibi gözüküyor. Şimdi hadi bakalım. Kaç top açtık? Ee, bin beş yüzlü, e, bin dokuz top açtık. dokuz topta sıfır çektik. Son altı top kaldı. Ümidimiz yavaş yavaş tükenmeye başlıyor ama şu son altı topta bir ikon lütfen be Konami, artık ver şu ikonu ya. Basıyorum. Hadi Torres. Hadi Torres. Torres, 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 Torres. Ah, gelmedi. Gelmedi. Bu ikon yazısını bugün göremeyecek miyiz? Bu ikon yazısını bugün göremeyecek miyiz? Kim geliyor? Bir e, gümüş top daha. Çıkan oyuncular çıkmasın bari. Farklı şeyler çıksın. Gümüş top. Leicester'dan Pride, Pride diye bir oyuncu geldi. Son beş topa giriyoruz gençler. Hala çıkmadı. Umutluyuz ama son topa kadar çıkma şansı var. Ee, bakalım tutturabilecek miyiz? Aslında çıksaydı bir tane de Potu'dan açacaktım ama bilmiyorum. Şu an çıkarsa e, Potu'va döneceğim. E, çıkarsa da Owen ya da Torres çıksın. Hadi abi, hadi abi. İkon, ikon geliyor mu? Hadi. Cık. Yine gelmedi. Yok artık. Sarı top geliyor. Manchester United'dan M C Tominay geldi yine ya. Verdiği adamı yine verdi. Olacak iş değil. Olacak iş değil. E, MyClub paraları bitmek üzere bu arada. Matchday modu da yine gelecek ve sekiz yüz MyClub parası alacağım. Oradan da yine basacağım, Liverpool'a açacağız yine. Ee, sizlerin toplarını açacaktım bu arada. Instagram'dan yazabilirsiniz. Topu açmadıysanız bakın bekletin, ben açayım toplarınızı. Instagram'dan yazın. Hadi bakalım. Like tuşuna basmadıysanız like tuşuna basın. Abone olmadıysanız abone olun. Ve son dört top için. Hadi. Hadi ikon. Hadi ikon. Hadi ikon. Yine çıkmadı ikon. Yine çıkmadı. İngiltere'ye gidiyoruz tekrardan. Siyah top olur mu? Sarı top geldi. Bembeyaz bir forma ile. Bu forma kimin ya böyle? Bembeyaz. Tanıyamadım bu formayı. Ee, ve bir oyuncuyu daha takımımıza kattık. Rodrigo. Leeds United'mış Rodrigo. Hoş geldin Rodrigo. Tüm İngiliz oyuncuları, İngiltereli oyuncuları kadromuza topladık. Son üç topumuz kaldı. Ya çok düşük bir şans bu ya. Nasıl bir şans? Burada ikon çıkartma şansı yazmıyordu değil mi? Ee, yanlış yere girdik. Şuraya girelim. Ee, yüzde yirmilik bir siyah top çıkartma şansı var. Torres, Owen, Alonso. Hadi be. Hadi istiyoruz. İstiyoruz.
Çıkmadı yine. Yine çıkmadı. Son iki topa gireceğiz bu topla birlikte. Ve gümüş top vermeye devam ediyor. Tanıdık, yine mi aynı oyuncuyu verdin? Bu kim ya? Bu kim ya? Burke geldi. Burke Sheffield United'dan ve yirmi üç yaşında bir oyuncuymuş bu da. Onu da gönderiyoruz takıma şimdi. Son iki top. Hadi. Hadi Torres. Gelecek gelecek, inanıyorum. Bakın şimdi gelecek. Yine gelmedi. Ve gümüş top geliyor. Bravo Konami, bravo. Mükemmel toplar veriyorsun. Gümüş top harika bir top. Bu topu aldığım için çok sevindim. Everton'dan Sigurdsson geliyor. Ve son bir top. Bakın on dört top açtık. on beş top açacağım demiştim videonun başında. Ne yazık ki hiçbir şey gelmedi. Çok üzücü şu an. Hayal kırıklığına uğradım. Ve şuradan girelim. Torres'e tıklıyoruz. Torres'e tıklıyoruz. iki, üç, Torres'e tıklıyoruz. Ardından daha fazla listesine tıklıyoruz. Anlaş diyoruz ve gelmeyecek. Yine izliyoruz. Yine gelmeyecek. Gelmedi. on beşinci topta hiçbir şey çıkmadı yine. Sarı top geliyor. Tominay vereydin de bari takas yapaydık. Sarı top geliyor. Bu kim? Mata mı? Mata geldi. on beş top açtık ve hiçbir ikon çıkmadı. Görmüş olduğunuz gibi MyClub parası da bitti. Ee, ne diyeceğimi bilemedim şu an. on, on MyClub parası kaldı. Artık bozdurur bozdurur harcarız. Çok güzel. Ee, şuradan biraz da şöyle gümüş toplara açalım. Ee, buradan devam edelim. üç dört tane de buradan açalım. Gençler yorumlarınızı bekliyorum. Yani illaki tutturmuşsunuzdur. Çünkü kırk top açacağım diyenler vardı. Ee, elli top açacağım diyenler vardı. Onlar mutlaka bulmuştur diye düşünüyorum. Yorumlara yazın ama <laughs> ben tutturamadım. Ben tutturamadım ne yazık ki ve gümüş toptan sarı top geldi. Çok şanslıyız. Valverde geldi. Valverde. Oo, bu adam gençti sanki. He? Bilmiyorum da. Şimdi bir top daha açacağım. Ee, dün de bir yetenek avcısından top açtım. Oradan da iki üç tane Türkiye Ligi'nden oyuncu çıktı. Babel çıktı. E, Lens çıktı. Güzel oyunculardı ve bu kimmiş? Yüzü bile yok adamın ya. Bu sen kimsin? Bunu ben direkt göndereceğim. Serbest bırakalım bunu direkt. Ee, gönderdik ve şöyle iki üç daha açalım. Videoyu bitirelim. Üzüldüm gerçekten. Ee, on beş top boşa gitti. Yani o kadar Matchday modunda kastım o MyClub paralarını. O kadar oynadım ama hiçbir şey çıkmadı. Çok kötü, çok üzücü bir şey. Yani bir tane bile çıkması lazımdı. O bir tane bile on beş toptan bir tane çıkmaz mı?
Evet, gümüş topumuz geliyor. Kimsin sen? Tete. Tete geldi Fulham'dan. Tete geliyor ve açıyoruz. Açıyoruz. Hadi bakalım silver top. Silver top'tan bir siyah bulur muyuz? Bu topu da açalım. Videoyu noktan, noktalandıracağım. Konuşamıyoruz. Ve kim geliyor? Kim geliyor bilmiyoruz. Adı kim bunun? Adı ne bunun? De Jong. De Jong geldi. Oo, güzel. Ee, burada videonun sonuna geleceğim. Ee, kaç tane açtık? on beş tane oradan açtık. İşte beş altı tane de silver'dan açtım gençler. Videonun sonuna geldik ve hiçbir şey tutturamadık. Tebrik ediyoruz. Konami'yi alkışlıyoruz buradan. Tutturamayanlar varsa yine yorumlara yazabilirler. Videonun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın. Bay bay.